Hepinize selamlar. Bugün Atabey Akademi'de geleceğin mesleklerinden e-sporu ne olduğundan, esporcu nasıl olunurdan bundan bahsedeceğiz. Hemen videomuza geçiyoruz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Espor nedir? Elektronik spor, organize video oyunu yarışmalarına verilen isim. Oyunlar genellikle profesyonel oyuncular arasında profesyonel organizasyonlar ile düzenlendiğinde bu ismi alır. Elektronik sporlarda en çok rastlanan oyun türleri strateji oyunları, dövüş oyunları, birinci şahıs nişancı oyunları ve spor oyunlarıdır. Peki esporcu kime denir? Esporcu ya da uzun haliyle elektronik sporcu, video oyunları oynayarak hayatını kazanan kişiye denir. E-sporcular Türkiye ya da dünyanın çeşitli noktalarında düzenlenen turnuvalara katılır ve takım ya da bireysel olarak ödül kazanmaya çalışır. Sıradaki sorumuz, her oyun e-spor oluyor mu? Tabii ki hayır. Bir oyunun e-spor olabilmesi için oyunun her oyuncu için eşit şartlarda başlaması gerekir. Diğer bir şart ise oyunda para karşılığında yetenek yükseltilmesi olmaması gerekmektedir. Biraz da e-spor örneklerinden bahsedelim. P U B G, League of Legends, Counter Strike, Dota iki, Fortnite, Valorant, Apex Legends. E-sporcular için lisans gerekli midir? Peki lisans nedir? E-spor lisansı oyuncunun oynadığı oyunda uzmanlaştıktan sonra işi biraz daha ileriye götürüp başarısını dünyaya sergilemek için bir takıma girmesi ve o takıma girmek için göstermesi gereken belge olarak açıklanabilir. Lisanstan bahsettik. Peki bu lisans nasıl alınır? T C kimlik numarası ve e-spor takımına başvurulacak kuruluş için sağlık raporu almak gerekir. Bunlar dışında özel firmaların bazı ekstra istekleri olabilir. Şimdi işin en güzel kısmına geldik. E-sporcular nasıl ve ne kadar para kazanır? İlk faktörümüz oyuncu ve koç maaşları. Birçok özel kuruluşlarda e-sporculara koçluk ve oyunculuk maaşları verilebiliyor. Bunlar takımlardan takımlara değişebiliyor fakat ortalama en düşük e-sporcu maaşı beş yüz Türk Lirası civarındadır. Şimdi gelelim ikinci faktörümüze: sponsorlar. Her e-spor takımının ve her oyuncunun sponsoru oluyor. Sponsorlar takıma direkt olarak para desteğinde bulunabilecekleri gibi oyunculara ekipman ve para desteğinde de bulunabiliyorlar. Bu destekler kimi zaman ciddi miktarlarda olabiliyor. Şimdi sırada üçüncü faktörümüz: canlı yayınlar. Oyuncular turnuvalar ve müsabakalar dışındaki boş vakitlerinde canlı yayın platformları üzerinden maaşlı canlı yayınlar açarak ya da izleyici destekli canlı yayınlar açabiliyor. Tabii ki bunların ikisini de aynı anda yapmak mümkün. Dördüncü faktörümüz sunuculuk. Turnuvalarda yaşanan etkinlikleri sunmak, içerisine heyecan katabilmek için diksiyon becerisi yüksek oyuncular sunuculuk yapabilirler. İşin en güzel tarafı eğlenirken aynı zamanda ciddi miktarlarda para kazancı sağlayabilirler. Para kazanma seçeneklerini sizlere sunduk. Şimdi ne kadar para kazanıldığını hep beraber inceleyelim. Esporcu maaşları çokça değişkenlik gösterebilir. Fakat kendini yavaş yavaş ispatlamaya başlayan bir e-sporcunun başlangıç maaşı altı bin Türk Lirası olabiliyorken en yüksek maaşı yirmi bin Türk Lirası olarak değerlendirilebilir. Fakat unutulmamalıdır ki önceki saydığımız para kazanma yöntemleriyle bu paralar çerez parası sayılabilir. E-sporculuk geleceğin mesleklerden bir tanesi. Peki ya sen e-sporcu olmak ister misin? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda kendini ve kanalını paylaşmayı unutma. Kim bilir, belki bir sponsor seni burada keşfeder. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.